Evet dostlar, bu bungalov evde iki geceyi atlattıktan sonra üçüncü güne uyandığımızda artık yavaş yavaş sıkılmaya başladık.
Üçüncü gece, iki gece.
İki gece, iki gece, üçüncü gün. İki gece, üç gün otel mantığıyla düşün yani.
Tamam, tamam.
Ve kendimizi şöyle bir dışarılara atalım, doğanın içerisine karışalım, trekking yapalım. Ayakkabılarımızı trekking moduna göre şey yaptık. Belki bir kahve içeriz, Starbucks'ta kahve içeriz. Oradan da reklam şey olmasın. Bakalım ne olacak bugün, bizi ne karşılayacak ama gideceğiz, evet.
Kalbimizin götürdüğü yere gideceğiz. Evet.
Aynen. Ona göre bir atacağız kendimizi şöyle dışarılara. Hadi bakalım, gidiyoruz. Evet dostlar, Sapanca gezimiz devam ediyor. Ee, şimdi Sakarya merkezdeyiz. Biz Starbucks'a geldik. Cheesecake'li bir pastayla beraber Americano kahvemizi içtik. Ee, biraz dinlendik. Şimdi dağlara çıkacağız. Yürüyüş yapacağız. Trekking yapacağız. Arabamızda hem gezeceğiz hem de yürüyeceğiz. Ee, Sapanca gezimiz devam ediyor. Bu seyahatimiz iki gün daha devam edecek. Şu an üçüncü gündeyiz. Bakalım bizi neler bekleyecek. Hadi gezmeye devam edelim. Dostlar, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Ormanya Park alanındayız. İçeride hayvanat bahçesi, hobbit evleri, bisiklet kiralama imkanı ve aynı zamanda yürüyüş parkuru, piknik alanları var. Biz de bir günümüzü burada değerlendirmeyi düşünüyoruz. İçeriği gezeceğiz, bakalım neler var. Hadi gidelim. Girişi ücretsiz olan bir park. Ailenizle ve arkadaşlarınızla vakit geçirebileceğiniz, hem hafta sonu, vaktiniz varsa hafta içi de süper bir ortam. Kışın, evet, bahar aylarında her yer güzel oluyor ama kışın da ayrı bir güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi bakalım, devam edeceğiz. Bizi neler bekliyor içeride göreceğiz. Dostlar, size Ormanya'da neler var onları göstermek istiyorum. Böyle güzel bir harita koymuşlar. Nokta nokta bulunduğunuz yeri, nerelerde ne olduğunu gösteren on bir tane bir merkez belirlemişler. İşte siz de görüyorsunuz zaten, bir kamp alanı yapmışlar. Mesire alanı var. Çocuk hayvanat bahçesi, yaban yaşam alanı, Ormanköy, Forest Village demiş. Yani Hobbit evleri var. Kuş gözlem alanı, doğa okulu, sportif olta balıkçılığı ve e, tarım alanı. Çok ilginç tarım alanı olması.
Burada bir de Q R kod koymuşlar. Ondan da bakarak inceleyebiliriz detaylı olarak. Şimdi bakalım, gezmeye devam ediyoruz. Wow, şu güzelliğe bak. Abi süper ya. Yani gelmediğine, gezmediğine değer mi? Bence çok güzel bir ortam. Şu ağaçların şöyle şeyine bak yani. Arkadaşlar bisiklet kiraladık. Burada süper bir hizmet var. Saati bir buçuk lira olan bisikletlerden kiralıyorsunuz. Bir kullanıcı hesabıyla üç tane bisiklete kadar kiralayabiliyorsunuz. Hem fiyatı çok uygun hem de bence böyle bir doğa yürüyüşü için harika bir fırsat. Şimdi biz de bisikletlerimizle gezmeye devam edeceğiz. Evet, bisikletimizle doğa yürüyüşümüz, doğa gezimiz devam ediyor. Artık bisikletli olduğumuz için yürüyüş olmuyor. Ağaçların güzelliğine bakın ya. Evet, hobbit evlerini geziyoruz. Öyle ufak minikler için küçük evler yapmışlar. Ağaçtan yapmışlar evleri. Bence çok hoş bir tasarım. Güzel düşünülmüş, güzel yapılmış. Gayet hoş ya. Minimalist, böyle şirin, sempatik evler. Burada da biraz daha büyük hayal fabrikası. İsmi de çok manidar. Ama tabii evlere çok yaklaşamıyorsunuz. Yani böyle bir bariyer gibi bir şey yapmışlar. Şurada da harika bir ev var. Şurası da keza aynı şekilde. Şu sarılı olan yer çok hoşuma gitti. Oraya bir gidelim bakalım ne varmış orada. Şöyle tam fotoğraflık bir e, şey yapmışlar. Atmosfer. Çok güzel düşünülmüş ya. Bence bravo yani. Ama şuralarda kilit var. Acaba içerisinde ne var? İnsan merak ediyor. Şuradan bakalım. Ha, pek de bir şey yok içinde. Çok şirin. Minimalist. Dostlar, buraya bir kuş gözlem alanı yapmışlar. Bence fikir olarak güzel. Ama uygulamada şu an kuş göremiyoruz. Tabii ki belki iklim itibariyle kuşlar gelmiyordur soğuktan dolayı. Bence yazın burası gayet hoş olacaktır kuşlar için. Bu görseller, sunum, bence bilgilendirici tabelalar harika olmuş. Burada bakın, yaban adımların ayak izleri diye. İşte e, tilki olursa nasıl bir şey olur, çakal olursa nasıl, kızıl geyik, porsuk, ilginç ilginç hayvanların burada e, ayak izlerini görürseniz ne olduğunu bilin diye yapmışlar. Süper bir tabela olmuş.
Ormanya gezimiz devam ediyor. Bisikletle böyle bir yürüyüş şey yaptık, gezik, geziş yaptık. Bayağı da yorulduk ama çok keyifli. Hem böyle bir enerji atıyorsunuz, bir terliyorsunuz. Hem de böyle doğayı geziyorsunuz. Süper bir deneyim. Kesinlikle gelip bunu bir test etmek lazım. Bakalım karşımıza daha neler çıkacak.
Bugün Sakarya'nın Sapanca ilçesindeyiz ve Ormanya bölgesine e, geldik. E, uzun bir bisiklet turu yaptık. Bazı parkurları tamamladık. Sonrasında da Yeşilgöl bu noktada karşımıza çıktı ve burada da durduk. Oldukça güzel bir havası var. Tertemiz. Doğayla iç içesiniz. Özellikle izole olması çok önemliydi bizim için.
Evet.
E, bunların hepsini gerçekleştirdik. Seyahatimize devam edeceğiz.
Evet dostum, ne düşünüyorsun?
Rengeyiklerin arasındayız. Ormanya'da farklı bir bölge, bambaşka bir atmosfer. Özellikle e, bu noktada ücretsiz girişin olması büyük bir avantaj. Bunu özellikle Salih'cim altını çizelim takipçilerimize.
Evet. Evet.
E, ücretsiz, yani bunun özellikle altını çiziyoruz.
Evet, ücretsiz olması, böyle bir e, hizmetin, böyle bir e, yapının olması çok hoş. Yani tabii sosyal mesaj vermek istemiyorum. Hayvanların bu şekilde bekletilmesi hoş değil ama gene de çocukların doğayı tanıması, canlılara yakın ilişki kurması açısından faydalı buluyorum. E, bence çok hoş. Hayvanlar da mutlu görünüyor, gayet sakin. Bak özellikle bu kulak kabartmış bizi dinliyor. Duygusal bir hayvan olduğunu da düşünüyorum aslında.
İleride başka e, hayvanları da herhalde e, göreceğiz gibi değil mi?
Tabii göreceğiz diye tahmin ediyorum.
Yani
Evet, aynen. Aynen. İleride başka hayvanları da göreceğiz. Süper bir ortam ya. Mutlaka gelmek lazım.
evet, özellikle havanın soğuk olması ayrıca bu noktada biraz daha gelen kitleyi sınırlamış durumda. Daha izole bir tarafta duruyoruz. E, fazla insan yok.
Sakin, dingin, hafta içi bugün salı günü olmasına rağmen çok sakin.
E, oldukça rahat rahat.
Devam ediyoruz. Bu mu? Yılkı atı. Sol tarafımızda, pardon, bu yılkı atı değilmiş ya dostlar. Yanlış bilgi vermeyelim. Geyik.
Ala geyik, ala.
Hmm. Merhaba, ne zaman kapanıyor?
Beşte.
Saat kaç? beş oldu mu?
Beşe on var filan.
Saat beşte kapanıyormuş. Dikkat etmek lazım. Biz biraz geç kaldık. O yüzden on dakika var kapanmasına. Giriş falan çok hoş görünüyor. O yüzden biz şimdi giremeyeceğiz. Tablo olduğunu zannetmeyin. Bir heykel falan da değil. Tamamen canlı pelikanlar. Kışın soğuktan dolayı büzüşmüşler, içlerine çekmişler ama hayvanlar çok güzel ya. Onları rahatsız etmeden şöyle bir bakalım. Tüyleri falan müthiş. Bak gagasını ters yapmış. Bak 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 kafayı nasıl ters çevirmiş.
Afyon Yaban Hayatını Kurtarma Rehabilitasyon Merkezi'nde gerçekleştirilen ve doğaya tekrar salınması mümkün olmayan pelikanlar için doğal ortamlara en yakın koşullar oluşturulmuştur diyor. Yani burada bir rehabilitasyon merkezinin yaptığı bir uygulama çok hoş olmuş. Tebrik ederiz, teşekkür ederiz. Hakikaten pelikanlar bu kadar yakından izlemek e, ayrıca bir keyif. Evet, Tarık Tümer, Botanik Yol.
Evet arkadaşlar, gezimizin son durağında özellikle yedi bin çeşit bitkiyi bünyesinde barındıran botanik bahçeyi ziyaret edeceğiz.
Say bakalım.
Ee, son özellikle ben bilmiyorum, yeni geldim.
Bir say bakalım. Kaç?
Ee,
yedi, yedi bin.
Polemik
Tam bir say bakalım.
işte <laughs> gül.
Polemik oluş.
<laughs> Polemik oluşturmaya gerek yok, evet.
<laughs> Kaktüs. Hı.
Ee, bu noktada son e, turumuzu burada tamamlayacağız.
Şakayık var.
Hızlı bir tur.
Belki karşımıza başka şeyler de çıkabilir.
Ee, ama kapanacak işte.
Bilmiyoruz.
Oraya yetiştirmemiz gerekiyor.
Öyle mi? Tamam, hadi sendeyiz.
O yüzden hızlı ve e, ekspres bir e, gezi yapacağız.
Tamam. Tamam.
O yüzden başlayalım hadi.
Hadi başlayalım. Başladığımız noktaya geri döndük arkadaşlar. Zannedersem parkta bizden başka kimse kalmadı. Biz de kurallara uyup bir videoyu burada bitirmeyi planlıyoruz. Şimdi bisikletimizi park alanına götüreceğiz.
Özellikle İstanbul'a sadece bir saat mesafede olan bu bölgede e, İstanbul'dan kaçış için özellikle kesinlikle tercih edebileceğiniz bir alan tavsiye ediyoruz. Bir saatlik bir mesafe için dinginlik, huzur, sakinlik arayanların özellikle hafta içerisinde ve tercihen kış mevsimlerinde gelmesini e, biz evet şiddetle tavsiye ediyoruz.
Şiddetle tavsiye ediyoruz. Ben buradan bir de böyle bir tesisin oluşmasında emeği geçenlere teşekkür etmek istiyorum. Özellikle burada bitirmek istedim. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı'na ayrıca teşekkür ederiz. Ve burada bir de Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz. Ee, çok güzel bir ortam oluşturmuşlar. Hem aileler için hem de bizler için, çocuklar için mutlaka bir değerlendirmek lazım. Kendinize iyi bakın.